Selam arkadaşlar. Bir videoyla da karşınızdayım. Ve bugün masa topluyorum gördüğünüz gibi. Burası da benim. Bu etkinlik yapıyordum. Yarım kaldı burada. Gördüğünüz gibi etkinlik yapıyordum. Ne olduğunu merak ettiniz. Ayıcık yapıyordum. Soda şişesinden gördüğünüz gibi. Bakın soda şişesi altında. Sonra böyle yavaş yavaş topluyorum. Masa lambam da var. Üstünde Mustafa Kemal Atatürk'ün şeyi var. Gördüğünüz gibi. Masa lambamda, lambamda böyle süs yaptım. Sonra şunu ben düzelteyim de. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen şunu düzelteyim. Tamamdır. Bakın şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün ayracı. Bakın arkadaşlar, size bir yaptığım etkinliği göstereyim. Bunu ben yaptım. Kendim yapmaya çalıştım ama olmadı. Ee, bu bayağıdır var bende. Üstümdeki kıyafetlerden şey yaptım. Ee, bayağıdır var ama yani. Bunu yapması çok kolay. Çift taraflı. Ütü bastığınız yer böyle oluyor. Ama ben fazla bastığım için hep bir yerlere girmiş. Kafasında güzel yerler var. Sadece şurası şey. Boşluklar var. Aslında böyle olması gerekiyor boşluk. Ama biz fazla bastığımız için buralar kapandı. Buralar görüyorsunuz. Bakın göstereyim. Hemen kapanmış buralar. Sonra size benim anım olan bu iki silgiyi göstermek istiyorum. Bu iki silgi benim için çok önemli. Nedenini size söylemem. Çünkü bu benim özel bir anım. Sonra işte böyle renkli uçlarım var. İşte böyle bir masam var. Altını da göstereyim istersen. Ben melodi isterseniz ben melodika da çalıyorum. Drone'um da var bu arada. Hemen size göstereyim drone'umu. Evet arkadaşlar ve karşınızda benim drone'um.
Çok seviyorum ben bunu. üç yüz otuz liraya aldım. Var ya. Bitersiniz. Bunu almak için o kadar uğraştım ki. İki tane vardı. İkisi de çok güzeldi. Ama var ya. Bu yeni çıkmıştı o zaman. İkisinin arasında takıldım. Ama bu yeni oradaki Armağan'dan aldık biz bunu. Oradaki kişiye sorduk kasadaki hangisi daha iyi diye. Bize bunu tavsiye etti. Çünkü yeni çıkmış. Adı üstünde. Yeni. Ondan biz de bunu aldık. Bu arada arkadaşlar bu sabah e, buraya az önce buraya dolu yağdı. Ve on dakika önce dolu yağdı buraya var ya. Gör, çok kötü. Dışarı çıksan canın yanar. E, evde camları açsan içeri yağmur girer. Yani öyle bir fırtına vardı. Zaten uyardılar televizyonlarda. Evet böyle işte. Tavla da var bende. Gördüğünüz gibi. Bu alttaki de drone'un kutusu. Şarjlı, bataryalı. Şu anda bataryası da var. Ben kopmadı yani. Duruyor. Sağlam gibi duruyor. İsterseniz bu videoyu kapattıktan sonra drone'u uçurabilir, uçurup size video atabilirim. Bakın şarjlı. Şarja taktığınızda doldu. Böyle oluyor. Görüyorsunuz. Böyle oluyor. Çıkardığınızda da yine ışık birkaç dakika sonra sönüyor. Böyle. Sonra bu videoyu kapattıktan sonra size güzel bir drone videosu atacağım. Drone videosu var. Bunu sakın ama sakın kaçırmayın. Ve benim kanalıma videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.